Tüm bu durumlar neden yaşandı peki? Gölgesinde hareket ettikleri siyasi partilerin zarar görmemesi ve toplu sözleşme ikramiyesi türküsü söyledikleri için yaşandı.
Memur uyuma, haklarına sahip çık.
Memur uyuma, haklarına sahip çık. Memur uyuma, haklarına sahip çık.
Az önce saydığımız sorunlar yıllardır kamu sendikacılığının sendikal mücadele alanından uzaklaşması nedeniyle çözüme kavuşmadı. Bu açık ve net bir şekilde ortada duruyor. Ayrıca bu sorunların tamamına yakınına siyaseten de evet şu şu sorunlarınız var, biz çözüme kavuşturacağız denildi. Bu söz sadece A partisi, B partisi değil, muhalefetinden iktidarına kadar tüm partiler bu sözleri verdi. Ancak soruna sahip çıkılmadığı için her seçim öncesinde tekrar söz verildi ve maalesef tekrar unutuldu. Sendikalardan büyük bir kısmı bahsettiğimiz gibi siyasetin gölgesinde oturup toplu sözleşme ikramiyesi türküsü söylediği için eğer biz bir şey yapmazsak, ses yükseltmezsek bir sonraki seçime kadar yine kimse hatırlamayacak, seçim öncesi hatırlanıp seçim sonrası tekrar unutulacaktır.